Koca İstanbul'da burayı mı buldu şimdi bu oturacak? Ne yapıyor bu be? Tövbe tövbe. Aa, sizin gibiler yüzünden hiçbir yerde rahat yok.
Pardon. Pardon hanımefendi. Ne olur beni yanlış anlamayın ama bir süredir sizi izliyorum. Ve beni çok etkilediniz. İlk görüşte aşka inanır mısınız?
Hayır.
Ben de inanmazdım. Ta ki sizi görene kadar.
Peki sen ilk görüşte yumruğa inanır mısın?
Efendim?
Şöyle anlatayım. Şerefsiz! Ne vuruyorsun be? Ne vuruyorsun çocuğa? Teyze! Sapık bu sapık, tacizci!
Ayşegül! Ayşegül ne oluyor?
Murat!
Abla abla ne yapıyorsun ya?
Ya ne oluyor ya? Bir dakika, bir dakika durun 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 ya. Teyzeciğim yanlış alarm. Ya durun ya bir dakika. O benim arkadaşım.
Arkadaşım sakin olun.
Pek de yakışıklıymış. Boya posa bak, heykel mübarek. Arkadaşın olmasa da vurulmazmış zaten.
Teyze.
Ay buna insan vurmaya kıyamaz ayol. Bana bak, bekar mısın sen?
Bunun baklavaları da var.
Teyzeciğim. Aa, baklava dokunur sana dokunur. Çok sağ ol her şey için teyzeciğim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Vallahi bıraksam ellerinde kalacak. Kadınların içinden perişan çıktı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.